Şöyle gelsin.
Beri yoldaydınız.
Sabah 8'den beri yoldayız işte.
Kaçıncı çocuğunuz oldu bu?
Benim 8 tane vardı. Başbakan 3 tane yapın daha dedi. 3 tane daha yaptım, oldu 11.
Bu 11. çocuk muydu?
Evet, 11.
İsmini ne bırakmayı düşünüyorsunuz?
Vallahi bizim hemşire hanımın ismini bırakacak, ben unuttum ismini.
Tayyip Erdoğan bırakacak canım.
Yok, bugünkü hemşirenin ismi neydi? Ha, bize
Selda Selva kızdır.
O hemşirenin ismini bırakacağız herhalde. Bir de sağ olasın, bu arabalar bize yardım etti, devletimize Allah razı olsun.
Şu anda saat kaç?
Saat herhalde 1 oldu.
Saat 1'e geliyor. Saat 10, 12.30.
Tam 1 mi? Evet.
Evet, 1. Sabah saat 8'den
1'e kadar zor geldik.
ertesi günün 01'e kadar ancak siz getirebildiler.
Evet.
Kaç kilometre?
30 kilometre.
Hangi köydü?
Kuşçu. Muradiye bağlı Kuşçu, evet.
Kuşçu köyünden. Kuşçu köyünden.